Sefertası programıyla bir kez daha huzurlarınızdayız sevgili izleyenler. Dilinde dua, gönlünde infak duygusuyla birçok güzelliklere imza atan hayırseverlerimizin bağışlarıyla hazırladığımız gıda kolileri bugün yine Konya'mızda merkez ilçeler ve merkez mahalleler olmak üzere kardeşlerimize takdim edeceğiz. Efendim, sizler iftarlarınızı açmışken gelin bizler de bu güzellikleri ekrana taşıyalım. Amcam nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür elhamdülillah.
Şöyle buyurun, şöyle buyurun bakalım. Efendim, gıda kolilerini dağıtmaya devam ediyoruz. Hayırseverlerimizin bağışlarıyla hazırladığımız gıda kolilerimizde işte görmüş olduğunuz bu yüreği gönlü güzel amcalarımızı böyle yalnız başına kalmış, kimsesi olmayan ya da ihtiyaçlı ailelere bu gıda kolilerini takdim ediyoruz. Amcam nasılsınız?
Şükür Allah'a. Şükür.
İyisiniz değil mi?
Şükür olduğumuz hale. Şükür.
Kaç yaşındayız amcam?
Seksen.
Maşallah, maşallah.
Seksen.
Var mı bir sıkıntımız, bir sorunumuz, bir problemimiz?
Hanım var. Ay, on senedir yatakta hanım.
Kim bakıyor peki?
Ben, ben yatakta.
Ya canım amcam benim ya.
Kimse bir bak. Ona bakın.
Kimse yok mu başka? Kimse yok mu?
Benim, ben dört tane evladım var, bakmıyorlar bana. Hiçbiri bakmıyor.
Evet.
Bakmıyor.
Var mı bir sağlık sorunumuz yok değil mi?
Hocam, hocam iki sene askerlik yaptım İzmir'de. İki sene askerlik yaptım. Otuz kuruş verirlerdi. Ere, otuz kuruş verirlerdi. Ben bunu de hadime çıkardım. Bunlar aç kalacak diye. Şimdi bu da bana bakmıyorlar.
Evet. Ağlama istersen, ağlama dedem benim. Ne olur ağlama.
Oğlum, oğlum, benim, beni ondan ekmeğini yemeye kudretim yok ama ne öğrenin. Ben üzülüyorum, üzülüyorum ama ne yapayım, ne yapayım. Bak yapıveren yok, yapan yok.
Teyzemizin biz varız, biz geldik canım amcam benim, sen ağlama.
Kendim yapamam.
Şimdi teyzemizin ne zamandır böyle yatalak?
On senedir yatakta, on senedir ben bakarım böyle.
on senedir. Evet.
Zor kaldım da.
Yemek yemek falan nasıl yapıyorsun amca?
Zorla yemek yemeye, yemek geliyor işte yiyorum yani.
Ne yiyip ne içiyorsunuz?
Geliyor yiyorum.
Ya gelmezse?
Gelmezse kendime iyi kötüm. Ne buldum onu yerim. Ne buldum onu yerim. Ne buldum Allah ne verdiyse onu yerim.
Peki teyzemizin rahatsızlıkları nedir? Biz söyler misin?
E?
Yani yatalak ama ne var mesela?
Diş felç. Hiç yerinden kalkamaz. Yemek yapamaz. Ayak yoluna götüremez. Belediye bir üç tekerlekli verdi. Zorla götürüyorum içeriye. Onu da oturtamam yani. <laughs> Kendi kendime üzülüyorum. Öldürmek istiyorum kendimi.
Yo olmaz amcam, öyle olur mu?
Ama yap, yok, kimsem yok. Ben,
Kapınızı çalan olmuyor mu?
kapımı açan olmaz hiç.
Ziyaret eden olmuyor mu?
Kimseler gelmez yanıma. Bu evlatlara ben neden baktım da, dokuz evlada ben baktım da, dokuz evlat bana bakamıyorum.
Evet.
Çok baktım bunlara, çok.
Sevgili izleyenler, ziyaret ettiğimiz bütün ailelerimizde izlediğiniz aslında tablo bu şekilde.
Çok baktım, çok.
Evet, var mı? Var efendim. Bunlar gerçekler ve bizleri görünce gözyaşını tutamayan amcamız aslında yaşadıklarına bir sitem, bir belki bir isyan demeyeceğiz. Çünkü inanan insan isyan etmez ama amcamız diyor ya, kendimi öldürmek istiyorum diyecek kadar hayatta bu, bu imtihanları, bu imtihanları, bu sıkıntıları dile getiriyor.
Çok sıkıntıdayım hocam. Çok sıkıntıdayım.